Arkadaşlar selamlar. Videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere her videoda söylüyorum bunu. Sizlerin attığı like'lar ve yorumlar sayesinde ben motive oluyorum. O yüzden like atıp yorum da atmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm yorumlarınızı okuyup cevaplıyorum. Ve her videoda yaptığımız gibi abone olanların isimlerini şu an arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. Eğer sizler de abone değilseniz abone olarak bir sonraki video veya farklı bir videoda kendi isminizi de burada görebilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim.
Posu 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 da bara bara.
Gel gel kardeşim gel, yardımcı olalım gel. Gel gel.
Oo Raconsal abi, senin videoyu izliyordum tam da.
Estağfurullah kral. Bunlar da bizim peşimizde olan aileler. Dikkatli ol, güvenme kimse.
Estağfurullah.
Bunu da hediye edeyim.
Kanka kaza yaptım, kaza yaptım.
Alın kucakla kucakla, al onu al onu kel al kucakla.
Oo, gel buraya.
tamam gel gel gel, çabuk Çabuk çabuk. Hani her yarrağın bir bedeli olur. Arkadaşımızın da bedelini vereceğim. Para veriyor mu vermiyor mu? Para mu vermiyor mu?
veriyor
Bu kadar basit.
Vermiyor mu lan?
Öde. He arabada öde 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 derken iyiydi. Veriyor mu vermiyor mu? He? beş yüz bin dolar. Ver beş yüz bin doları. otuz bir dolar verdi beyler. Elin ayağını bağla. Beklesin burada, ben patlatacağım.
Şey, reis arabayı bırakın da ne yapıyorsunuz?
Gel buraya.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun hop? Adam kucağında eli ayağı bağlı hop. Bekle lan.
Estağfurullah.
Bismillah. Ananı sikeyim.
Arkadan vurunca önden sallanır.
Oğlum gülme!
Bu kim la? Oğlum silahınız milahınız varsa şunu bir sıkın lan. Şuna bir sıkın oğlum.
Abi burada sıkamıyorlar. Bura güvenli bölge.
Anayı sikeyim.
Abla var mı böyle bir şey? Gözünü seveyim. Abi siz bir şey söyleyin ya. Hiçbir şey yapmadım, banlamışlar.
Sana. Orospu.
Allah Allah.
Lan yarrağım ya lan racon sal. Aman yetten.
Admin kası bir şeyler yapıyor. Ben sikeceğim bu adminleri ya.
Ne diyorsun oğlum?
Adminlerimi sikeceğim.
Ne diyorsun?
Tövbe şaka yaptım admin bey.
Lan ben banlandım. Abi aracın önüne kırdın ya. Var mı böyle amsikik şeyler? Ver kardeşim aracımın parasını. Beni delirtme. Ben adamın amına korum. Oğlum sen niye ağlıyorsun lan? Gözünün önünde ananı mı sikler haberimiz yok. Boğdular mı ananı? İdam mı ettiler? Kafasını mı kestiler?
Şeye girmezseniz. P D'ye giriş yapmazsanız.
Tamam açıl abi. Araba çıkmıyor.
Ben alım var mı diye soruyorum.
Konuş polisle.
Arkadaşlar seni takip et. Carlos'un arkadaşlar.
Ne diyorsun abi?
Bizi takip et diyor.
Beyefendi çıkış yapar mısınız?
Çıkış yapacağım da alım var mıydı P D'ye?
Fiskos'tan başvur.
Tamam,
atla kardeşim atla, bunlar sisteme gel.
Benim benim üniversiteden mezunluğum var.
Hadi Allah'a emanet abi.
Şakacık.
Ay pardon. Ay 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 çok pardon. Çok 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 pardon.
Ya?
Abi yanlışlıkla oldu valla. Bak harbi diyorum yanlış oldu diyorum yanlışlıkla diyorum. Bu ne amına koyayım lan? Terk edilmiş kasaba gibi amına. Böyle gideceğim. Zınk.
Gel yarış.
Gel ama. Böyle giderken bir tane tekme sallayacağım şimdi, bunu öldüreceğim.
Üh ya.
Oo, yarışın galibi kim abi?
Adamın anasını siktik, devam. Şefim babaannenizin suratını tekmeleyeyim. Şefim babaannenizi tekmeleyeyim. Oo, dal dal dal.
Motorluyu yakala, motorlu şuraya yapış yapış yapış.
Dur.
Burada burada burada. otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir.
Ay ananızın amına. Ne var lan? Hı? Ne istiyorsun lan? Seni döveyim mi burada? Hmm, kızarım bak. Hop. Selamun aleyküm. <laughs> Ah lan kral, Allah'a emanet, seviliyorsun.
Abi
Abi sen niye adama videom atıyorsun?
Oğlum ben şefim, Ne
Siktireceğim mi bana kendini amına koyayım? Lan sikerim şefin, niye videom atıyorsun? Şakacı orospu, niye şakacılık yapıyorsun lan? Oğlum sikerim. Üç yapıp girseydiniz.
O ne?
Sen...
Allah.
Şakacı mısın lan sen? Eyvallah. Allah'a emanet. Baba baba iz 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 iz. Bam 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 bam. A.